on bir ARALIK iki bin yirmi dört Çarşamba günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi bugün e, on sekiz elli dörde kadar e, çok radikal, hayati, zaten Merkür Retro e, kararlar almayın ama e, yeni bir şeye başlamak adına da Merkür Retrosu da olsa ay boşlukta olacak olduğu için uygun bir zaman diliminde olmadığımızı anlatıyor. Gece saat sıfır bir on üçten itibaren on sekiz elli dörde kadar Ay Koç burcunda ve boşlukta ilerleyecek. Ayın boşlukta olduğu dönemler, zaman dilimleri böyle Merkür Retrosu gibi düşünebilirsiniz gerçekten. Böyle belirsizlik, karar, kararsızlık enerjisi vardır. Beklediğimiz haberler e, gelmez, ertelenir. E, olaylarla alakalı netleşme konulu durumlarında zorlanmalar olur, olaylar netleşmeyebilir. İşte önemli iş girişimleri için, görüşmeler için, anlaşmalar, sözleşmeler için uygun bir zaman dilimi değildir. Ee, ay boşluktayken konuların e, ne yöne doğru gideceğini çok kestiremiyoruz. Yani işte iyiye mi gidecek, kötüye mi gidecek e, gibi e, böyle o e, netsizlik durumu yaşandığı için e, biz ay boşluktayken çok yeni bir şeye başlamayı değil de tıpkı Merkür Retrosu'nda olduğu gibi yarım kalan, yarım olanı tamamlamak, işte biraz daha içe dönmek, içselleşmek gibi enerjileri çalıştırmanın daha doğru olacak olduğunu söyleriz. O yüzden hani günün bütün gün aslında gördüğünüz gibi e, gece saat sıfır bir on üçten e, akşam saat on sekiz elli dörde kadar ay boşlukta. E, o yüzden günün genelinde yarım kalan işlerinizi tamamlamaya özen gösterin. Biraz böyle duran bir enerjide olacaksınızdır büyük bir ihtimalle zaten. Hani çok enerjiyi sıkıştırmayın, çok da zorlamayın. Saat on sekiz elli dörtten itibaren ise Ay Boğa burcuna geçecek ve önümüzdeki iki buçuk günlük süreçte de e, biraz daha ahenkli e, bir enerjide oluyor olacağız. Çünkü Ay Boğa burcunda olmayı seviyor. Daha ayaklarımızın sıkı yere basacak olduğu sakin ve güvenli enerjileri çalıştıracak olduğumuzu anlatıyor ayın Boğa burcundaki seyri. Rahatlatıcı bir yapıda olacak olduğumuzu anlattığı gibi yapay tavırlara gereksinim duymadan ilerliyor olacağız. Çünkü ay boğa demek doğal bir kendine güven duygusu içinde olmayı anlattığı için böyle yapmacık olan, yapay olan hiçbir şey istemiyor ve ilgimizi çekmiyor olacak. Arkamıza yaslanıp neler olup bittiğini sabırla bekleyecek olduğumuzu anlatır. Ay Koç burcundayken e, her şey balıklama atlayan, çok gözlemlemeyen bir enerji vardı. Şimdi ayın Boğa burcundaki seyriyle beraber bu iki buçuk günlük süreçte e, balıklama atlamayan, önce her şeyi gözlemleyen yanımız çalışacaktır. İdeallerimize ulaşmak için gerçekten sabırla ilerleyen bir enerji de e, gene çalışacak bu iki buçuk günlük süreçte. Güzel ve güzelliğe olan e, isteğimiz daha yoğun olacak olduğu gibi Ay Boğa burcundayken de daha kolay dostluklar kurarız ve kurduğumuz dostlukların uzun ömürlü ve sağlam olduğunu da görüyoruz. E, kolay para kazanılır mesela. E, parayı biriktirmek, e, yatırım yapmak, e, paradan para el, elde etmek, alımı, elimizdeki parayı akıllıca yatırım yap, yapıp harcamak adına ayın Boğa burcundaki seyrini değerlendirmekte de e, fayda var e, tabii ki. E, sanatla ilgilenmek, sanatsal yeteneklerimizle alakalı e, gelişimlerde bulunmak adına e, gene ayın Boğa burcundaki seyrini çok rahat deneyimleyebiliriz. Aşk hayatımızla alakalı da mesela e, gene duygulu, duyarlı, ayakları sağlam yere basan bir enerjiyi çalıştırırız ve Ay Boğa'dayken daha e, sürekli olan bir ilişki e, isteği içinde oluyoruz. Sevgi ve romantizmin zamanla olgunlaşmasını e, demektir ayın Boğa burcundaki seyri. E, aşk hayatımız hayatımızda genel anlamda önemli bir yer tutar. Ama e, dediğim gibi ilişkilere bakış açımızda ciddi ve duyarlı e, tarafımız çalışacaktır. Yalnız e, kendimizi herhangi bir hata yapmaktan koruyan bir zırhta bürünürüz e, Ayın Boğa burcundaki seyrinde. İlişkilerin yolunda gitmesi ve sürekliliği için çok fazla çaba sarf ederiz. Sezgilerimiz çok kuvvetlidir, duyarlıdır. E, bir de şuna dikkat etmek lazım tabii. Ay boğa enerjisi çok güzel ama bizi biraz tembelliğe, atalete, rahata düşkünlüğe e, sürükleyen bir enerji de oluyor. Yeme içmeye çok aşırı düşkünlük görülebilir. E, biraz daha aşkın fiziksel boyutuna e, düşkün olduğumuz enerjiler çalışabilir. E, fakat ilgimizi çeken biri olduğunda hemen gidip ona ilgi göstermeyiz. Tutkularımızdan emin olmadan karşımızdakinin ne düşündüğünü öğrenmek istemeyiz çünkü. Ama bir kere karar verdik mi de Zodyan bu en kararlı, ısrarcı ve inatçı e, burcundaki ayla e, harekete geçmek için de kimsenin bizi durduramayacak olduğu enerjilerde çalışır e, tabii ki. E, her şeye rağmen aile geleneklerine sıkı sıkıya bağlı olan e, bir temada e, kendini gösterir ayın Boğa burcundaki seyri sırasında. Ee, ayın Boğa burcuna geçmesiyle beraber zaten biraz daha netleşmeye başlayacak olduğumuz enerjiler çalışacak ama Ay Boğa burcuna geçiyor ve pluto arasındaki olumsuz görünümün devrede olacak olması dikkatli olmamız gerektiğini de anlatan bir e, görünüm olacak. Çünkü Ay pluto arasındaki bu olumsuz görünüm e, ister istemez yaşanabilecek gerginlik ve atışmalara işaret eden bir enerjinin ortaya çıkmasını e, sağlayacaktır. Özellikle duygusal anlamda gelgitli ve iniş çıkışları en uç noktada yaşayacak olduğumuz temalar çalışabilir. Yaşadığımız sorunlar biraz hassas yapımızdan da kaynaklı olabilir ama entrika, hırs, kin ve intikam gibi duyguların e, biraz daha ön plana çıkacak olduğunu anlatıyor. Paraya fazla düşkünlük ve bencillik durumları yaşanabilir. Özellikle iş ve kariyer hayatımızda karşılaşabileceğimiz entrikavari tehlikeli oyunlar içerisinde olmak ya da bizim arkamızdan bu tarz e, konuların dönmesi gibi e, durumlarda yaşanabilir. Arzularımızı ve hislerimizi, tutkularımızı biraz dengede tutmakta fayda var. Kıskançlık ve huzursuzluk yaşanabilecek olduğunu anlatıyor. E, çünkü bu biraz hani fırtınalı e, ve yıkıcı bir e, enerji. E, yaşanabilecek kargaşa, tartışma, çatışma e, durumlarına karşı dikkatli olmak gerekiyor. E, dünya gündeminde de bu tarz haberlerin oldukça fazla duyulabilecek olduğunu anlatıyor. Gece saatlerinde yaşanabilecek e, durumlar e, bu görünümden kaynaklı. Dünya gündeminde de gene zaten uzun bir süre e, bu Suriye ile alakalı e, konular gündemimizde yer alacak gibi görülüyor. Çok e, yakın bir zamanda orada suların e, durulacağını düşünmüyorum açıkçası. E, pluto Kova'ya geçti. Birçok konuda değişim dönüşüm enerjisini çalıştırdığı gibi e, bu e, pluto Kova e, videomu izleyenleriniz e, hatırlarlar. İzlemeyenleriniz de lütfen e, dönüp izlesinler. E, listeler bölümünde e, bulu, ulaşabilirsiniz. E, çok yıkıcı etkilerin yaşanacak olduğunu konuşmuştuk zaten ve Mars'ın da retro olması ve Mars'ın Plüto'yla e, yapacak olduğu olumsuz görünümün devrede olacak olması da e, açıkçası e, ki bu ay sonunda ki yeni ay enerjisinde kendini gösterecek e, olan bir görünüm e, maalesef e, bu huzursuzlukların kolektif anlamda ve dünya genelinde daha da büyüyecek olduğunu anlatıyor. Akşam saatlerinde bu enerjiye de dikkat etmek gerekiyor. Özellikle kadınların, kızların çok gece e, geç saatlerde, karanlıkta, e, tenha yerlerde, bilmedikleri yerlerde, ortamlarda kişilerle olmamalarını tavsiye ediyorum tabii ki. E, maalesef hani öyle, böyle bir gündeme geldik. Yani bir, bir gün e, böyle bir e, yayında e, böyle bir şeyi e, söyleyebileceğim aklımın ucundan geçmezdi. Ama oluyormuş yani. Yapacak da bir şey yok gördüğünüz gibi. Nereden nereye diyorum.
Ee, değişim burada biraz daha e, sert olacaktır. E, duyguların kolay kolay açığa çıkmayacak olması, tehlikeli ve riskli girişimlerde bulunmanın e, yanlış olacak olduğunu anlatırken, dediğim gibi çatışma, kavga, agresyonel durumlar, e, duygusal, fiziksel ve ruhsal anlamda yaşanabilecek şiddetin de e, devrede olacak olmasına karşı e, dikkatli olunması gerekiyor. Sert ve gergin bir enerji çalışacak. Biraz daha farkında, temkinli olmaya e, özen gösterelim, sağduyulu davranmaya e, dikkat edelim lütfen. E, gerçekten e, zor bir e, tema çalışacak, zor bir enerji çalışacak. Hepimiz adına iyilikleri getirsin, hakkımızda hayırlısını e, nasip etsin inşallah. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.